Arkadaşlar merhaba. on dört Eylül akşamı çekiyorum bu videoyu. Öncelikle son iki günde bankalarda ciddi bir düşüş yaşadık. Bunun sebeplerini anlatmak istiyorum sizlere. Ve endeksle ilgili genel görüşlerimi bildirmek istiyorum. Tabii diğer hisselere de yansıdı düşüş ve bugün bir toparlanma geldi diğer hisselerde. Öncelikle yani Temmuz ortası gibi bankalarda yükseliş başlamıştı arkadaşlar. Ağustos'ta da genelde yayılan bir zaten bankalar artı diğer yine enerji hisseleri başta olmak üzere e, ciddi bir yükseliş yaşadık. Ee, özellikle Eylül'ün başında, yani Temmuz ve Ağustos'ta yabancıların ağırlıkta olduğu işte Citibank, Deutsche Bank gibi e, alımlar vardı bankalarda ve yine BOFA da dönem dönem alım yapıyor ama BOFA genelde kısa vadeli birkaç günlük alıp satabilen bir kurum. E, Deutsche ve Citi daha uzun vadeli taşıyor. Diğer yerli kurumlar da genelde öyle. Ak Yatırım olsun, Deniz Yatırım olsun, Garanti Yatırım olsun. Şimdi bir de böyle ünlü gibi, ahlatçı gibi bir takım e, farklı arkadaşlar daha e, ne diyelim hani bir milyon T L üstü kişilerin portföylerini de yöneten e, yine e, kendi birikimleriyle e, fon oluşturmuş, yani küçük yatırımcılar e, pek olmayan ama daha büyük yatırımcılardan ağırlıklı olan e, büyük fonlar var yerli. E, bunlar da e, ciddi hareketlere e, sebep oluyorlar. Onlardan biri hakkında bahsetmek istiyorum. Ahlatçı Yatırım. E, birkaç kurumdan daha yine bahsedeceğim. Birkaç hisseden bahsedeceğim. E, videoyu sonuna kadar seyretmenizi e, tavsiye ediyorum. Sadece banka videosu değil bu. Sürprizlerle dolu bir video. E, Ahlatçı Yatırım özellikle beş Eylül ile dokuz Eylül arası arkadaşlar İşçiye de çok ciddi bir alım yaptı. Burada zaten tabloda görünüyor. E, elli sekiz milyon lot gibi bir alım gerçekleştirdi. H S B C, Deniz, Gedik sonraki alanlar. Şimdi burada e, tablonun hepsini anlatmadan önce başka bilgilere de değinmek istiyorum. E, neler olduğunu sonra anlatacağım size. Şimdi burada e, Ak Yatırım'ın e, yani şu anda e, portföyünü görüyorsunuz. Model portföyü diyelim. İşte Yataş, Pegasus, Tüpraş, BİM, Tav, Logo, Mavi, Yapı Kredi e, var. Yakın zamanda Garan vardı. Garan'ı çıkardılar. Sadece Yapı Kredi'yi bıraktılar ki Yapı Kredi'nin bu fiyatının düşmüş hali bugün yedi seksen altı. Bugün çektim zaten akşam az önce. E, bunların e, içerisinde mavi e, biraz aklıma yatanlardan e, Yapı Kredi tepki alımları geldiği zaman yine e, o hedefe kolaylıkla varacaktır. Mavide sebep şu, yani perakende sektörü enflasyon, o yüzden fiyatlara yansıtabiliyorlar ve e, mavinin karlılığın daha iyi olacağını düşünüyorum. E, üçüncü çeyrekte bu da yıl sonuna doğru bu hedefleri yakalayabileceğini gösteriyor. E, diğer burada özellikle beğendiğim yine Pegasus var. Yani üç yüz elli iki olmasa bile üç yüzleri görebilir. Ee, B İ M yani yüz elliyi göremese bile yüz otuz yüz kırkı görebilir. Ee, diğerleri hakkında çok fazla fikrim yok. Fikrim olmayan hisselerle ilgili çok yorum yapmak istemiyorum arkadaşlar. Araştırmak gerekiyor çünkü. Ee, burada bugün kapanışları görüyorsunuz. Gördüğünüz gibi e, bankalar kıpkırmızı, hepsi neredeyse taban. Daha önce analizini yaptığımız Alka kağıt, Alka, Alkim kağıt yani e, yüzde altı gibi artı bir toparlanma oldu. yetmişin üzerine attı kendini, bu çok olumlu. yüzde iki yüz elli bedelsiz onayı bekleniyor. Ee, bununla ilgili bir ay içerisinde S P K'nın onaylamasını bekliyorum. Bu hissede benim de pozisyonum var ve e, sonuna kadar tutacağım. Bedelsiz bölünme sonrası da e, bir miktar tutacağım, seyredeceğim durumu. Zaten kendi de çok karlı bir hisse. E, bankalardan arkadaşlar ben e, Garan'da bir pozisyonum var. E, yani bankaların arasında en çok beğendiğim, en hızlı tepki verebilecekler. Özellikle Garanti ve Vakıfbank olarak düşünüyorum. Bugün Şekerbank tepki verdi sadece bankalardan. E, onda da brüt takas var. İşin açıkçası girmeye cesaret edemedim. E, Mavi yani hem Deniz Yatırım'ın hem de e, arkadaşlar Akbank'ın model portföyünde var. O sebeple e, o az önce bahsetmiştim mantıklı görünüyor diye. O da yüzde iki nokta yetmiş dört gibi bir artış yaptı bugün. Ee, burada diğer hisselere bakacağız. Bugünkü kapanışlar arkadaşlar bunların hepsi az önceki gibi. Burada Smart G daha önce analizini yapmıştık. Ee, yani kırkın altına gevşemişti dün akşam. yüzde iki nokta kırk üç bir artı ile kırk bir yirmi dörtten kapattı. Onu da yüzde yüz bedelsiz e, onayı bekleniyor. O da yine tuttuğum kağıtlardan, hisselerden. Ee, burada yani Froto'yu çok tavsiye ediyorlar bazı kurumlar. Yani dört yüz elli beş yüz lira gidecek diyorlar, bilginiz olsun. Ee, şu anda bir hareket oldu. Hani üç yüz seviyelerinden üç yüz elli beşlere kadar geldi. Çimentolara ve özellikle G Y O'lara ciddi bir satış geldi arkadaşlar. Bankalar gibi, yani bu sosyal konut projesinin açıklanmasıyla e, çimentolar ve e, özellikle G Y O'larda beklenti bitti diye düşünüp e, onları sattılar. Bugün enerjiler ve e, yine BIST yüzdeki banka hariç diğer hisselerde ciddi alımlar geldi. Çok karışık kurumlar B O F A dahil olmak üzere alımdaydı o hisselerde birçok kurum. Ee, burada yine başka dikkatimi çeken şu var. Turkcell var. Turkcell yüzde beş açtı. Ciddi bir prim bu. Yani zaten Turkcell'in yirmi beş T L'ye gidebileceği söyleniyordu ki bence Togg fabrikasının açılması yaklaştı. İyice açıldıktan sonra biraz daha yukarı gidebileceğini düşünüyorum Togg ortağı olduğu için. Diğer ortaklara da bakacağız birazdan. Ee, onunla ilgili de bir yorumum olacak. Burada şimdilik diğer hisselerden çok bahsetmek istemiyorum ama şişeyle ilgili Özellikle yine olumlu şeyler konuşuluyor. Bazı kurumlar şişe cam topluyor diye bir e, iz, gör, yani şeylerde, takaslarda gördüm arkadaşlar. Evet, endeksimiz üç bin dört yüz kırk altı kapattı bugün. Yani üç bin dört yüzün üzerinde tutmamız gayet iyi. Türkiye Hava Yolları zaten yetmiş altıları görmüştü. yetmiş yetmiş birlere kadar sarkmıştı. yetmiş dört nokta otuz güzel bir kapanış yaptı. Ee, Sasa yine güzel. elli altıları görmüştü daha önce. Ee, Kontür yani olduğu seviyelere geldi. Düşüş öncesi seviyelere geldi. Aghol'da ciddi artış var. Ondan bahsetmek istiyorum. Bu yani son üç beş gündür var ve devam ediyor. Bu tepki alımı de ciddi bir tepki alımı geldi. Yani dediğim gibi Togg fabrikası yirmi dokuz Ekim'de açılıyor ama ilk satışlar aslında Mart e, iki bin yirmi üçte olacak ama bu hani üretim başlayacak olması bile bu hisseler üzerinde olumlu etki ama fabrika açılınca beklenti bitti diye düşünülüp bunlar tekrardan büyük bir düzeltmeye girebilir arkadaşlar. Onu da şimdiden söyleyeyim. Hemen altında diğer ortak Vestel var. üç tane ortak Togg ortağı e, borsamızda Aghol, Vestel ve Turkcell. Ve Vestel de aslında beyaz eşya kanadında şu an enflasyondan dolayı ciddi olumsuzluklar var ama yine de e, arkadaşlar özellikle Togg beklentisiyle gidiyor. Bir de yıl sonu temettü açıklayabilir iki bin yirmi üç için. E, o sebeple e, bir miktar gitmeye başladı. Hani bir kırk T L'lere doğru gider, otuz sekiz en azından görür diye tahmin ediyorum. Aghol bu gidişle herhalde yüz yirmi yüz otuz görebilir. E, yirmi dokuz Ekim'e kadar arkadaşlar. Turkcell de az önceki sayfada kaldı. Yani Turkcell de zaten yirmi beş diyordu çoğu kurum. yirmi beşi yakaladı neredeyse yirmi dörtlerde. Yani Turkcell de herhalde otuzları görecek arkadaşlar. Ee, burada e, özellikle e, birkaç hisseden yine bahsetmek istiyorum. Kua Granit'te arkadaşlar olumsuzluk maalesef devam ediyor. Yani diğer hisselerin e, gerisinde kalıyor prim olarak. yirmi sekiz yirmi dokuz bandında hareket ediyor. Daha yukarı çıkamıyor. E, yani patronu ile ilgili özellikle e, Ali Ercan patronu, onunla ilgili Sedat Peker'in açıklamaları çok hisse hakkında maalesef olumsuz bir imaj oluşmasına sebep oldu ve küçük yatırımcı bu hisseden uzak duruyor, büyük kurumlar da uzak duruyor. E, yani bir tane büyük kurum ancak bu hisseyi sahiplenecek, olaylar unutulacak, ancak ondan sonra arkadaşlar ciddi bir prim yapabilir. Ekser'le aynı fiyat seviyelerine gelir diye düşünüyorum. E, ama bu birkaç ay alabilir. E, şimdilik e, maalesef geride kalıyor. Gesan yine e, pozisyonun olduğu bir hisse ve e, yani bir düzeltme yaşadı Gesan. E, ve burada özellikle yetmişleri görmüştü zaten. E, altmış ikilere kadar çekildi bir, tekrar yükseldi yetmişlere göre tekrar altmış ikiye çekildi ve şu an altmış yedi otuz, yüzde yedi buçuk gibi bir artış oldu bugün. E, ve yani kısa zamanda e, yetmişin üzerine atacağını ve iyi e, bir prim yapacağını düşünüyorum. Onun da sebebi çok çok fazla ihale aldı. Şu an e, daha önceki yapmış olduğu primlerin biraz düzeltmesini yaşadı ve artık düzeltmenin bittiğini düşünüyorum. Hareket zamanının geldiğini düşünüyorum. E, BİM'de bir sıkışma var. Yani yüz on yüz yirmi bandında sıkıştı. E, ama o da eli kulağında kıracak gibi. Yakında e, bir ay içerisinde herhalde üçüncü çeyrek bilançosuyla yüz otuz yüz kırkları rahat yakalayacak diye düşünüyorum. Pegasus'ta ciddi birkaç kurumun arkadaşlar alımı var ve model portföyünde de var. E, Ak Yatırım'ın az önce e, gösterdim. Ve e, ona üç yüz elli diyorlar ama üç yüz göreceğini düşünüyorum. Daha yukarısını bilemiyorum. Zor olabilir. Şimdi arkadaşlar Amerikan borsasına bakmak istiyorum ve dünkü düşüşün sebeplerine gelmek istiyorum. Biraz piyasanın genel durumundan bahsetmek istedim önce. Ee, yani şu anda F E D e, faiz tekrar artıracak gelecek hafta ve bununla ilgili oran sıfır yetmiş beş ya da bir bekleniyor piyasada. Yani bu ciddi bir oran, yani yüz baz puan diyebiliriz beklenti. Yani bu beklentiyle maalesef e, bu duyumla piyasada ciddi bir satış geldi. Bu dünkü tablo değil, bu bugünkü, az önce çekmiştim arkadaşlar. E, bu dokuz falan diyor ama bunlar tabii o yerel saatler arkadaşlar. Yani onlar sizi e, yanıltır. Ben şimdi burada Amerikan borsası değil bunlar, pardon, uzak doğu karışık orası. Şimdi Amerikan bu taraf, yani ya şu an Dow Jones zaten sıkışmış durumda. Yani otuz bir bin otuz iki bin bandında sıkıştı. E, dün eksiydi, otuz bire geldi ve şu anda otuz bir civarı, otuz bir bin civarı takılıyor. Ee, ve şu anda en azından daha fazla düşmemesi sevindirici arkadaşlar. Yani S P beş yüz, Nasdaq bunlar da e, az da olsa pozitif açtılar. Tabii seyretmek lazım, bakmak lazım. Onların daha kapanmasına var. E, burayı çok uzatmak istemiyorum. Yani bu olayların e, piyasalarda bu her zaman olur. Merkez Bankası'nın politika faizlerini piyasa önceden duyarsa bunları fiyatlar arkadaşlar, artı ya da eksi yönde. Ama bir müddet sonra tabii bunlarla ilgili düzeltmeler gelebilir. F E D'le ilgili benim görüşüm, yani altı ayda faizleri e, artıracakları için yani Amerikan borsası üzerinde bir baskı oluşturacak. Bu da maalesef diğer borsaları biraz olumsuz etkileyebilir. E, ama bu altı ay sonra faiz artışlarının durmasıyla birlikte e, Amerikan borsası olsun, altın, kripto hepsinin beraber yavaş yavaş artışa geçecek. Artı diğer borsaların üzerinden de bir baskı kalkacak diye düşünüyorum. Ama diğer borsaların da tabii kendi dinamikleri var. Onları ayrıca incelemek lazım. Şimdilik şöyle özet bilgi verebilirim size. Garantinin model portföyüne biraz da bakalım. Garantide T H Y, tabi bunlar yüzdeler de var burada. T H Y, Tofaş, Sahol, Tekfen, Şişe, Tüpraş bunlar yüzde on bir on iki gibi. BİM de öyle. Ee, Yapı Kredi, Akbank, İşçi, bunlar yüzde yedişer gibi. üç tane de banka var. Ee, yani şöyle bankaları ben daha önce analiz ettim arkadaşlar. İki video çektim. Birisi Vakıfbank, diğeri genel bütün diğer bankalarda. O videolarımı seyretmenizi tavsiye ederim. Çok uzun uzun anlatmak istemiyorum. P D D'si en iyi olanları o zaman söylemiştim. Ee, yani benim şu anda yine kısa özet geçeyim. Akbank, e, özellikle Garanti, e, Vakıfbank, Halkbank, bunlar e, P D D'si ucuz olanlar arkadaşlar. Diğerleri maalesef daha pahalı, daha primli. Diğerlerine girmenizi çok tavsiye etmiyorum. Ee, özellikle en çok beğendiğim banka, tekrar bir e, düzeltme bittikten sonra yükseliş ufak da olsa bekliyorum. Ee, özellikle Garanti ve Vakıfbank, o ikisinin e, hemen üçüncü sırada Halkbank, sonra dördüncü sırada Akbank e, olarak bir tepki gelecek. Ama diğerleri de o tepkiden nasibini alacak diye düşünüyorum. Ama sıralama böyle olacak arkadaşlar. Özellikle Garanti, e, Vakıf ve Halk, bunlar domino etkisi. E, bunlar lokomotif olacak. Domino etkisiyle diğerlerini de yanına çekecek. Burada ilk görüntüde bahsetmiş olduğum şeyi de ispatı. İşçiye de özellikle arkadaşlar ahlatçı ciddi e, zaten alıcıydı. Burada bugün sattı, tabana koydu, tabana yaydı malları. Bunu anlatmak için ilk başta o görüntüyü gösterdim. E, yani alan kurumlar özellikle bazen teminat işte alçağa alıyorlar, teminat yatıramıyorlar. Bazen de artık çıkmak istiyorlar, çok primlendiğini düşünüyorlar. Başka hisselere geçmek için e, radikal bir şekilde çok ciddi miktarlar aldıkları zaman radikal bir şekilde satabilmek için bir an önce tabana koyabiliyorlar. Tabii bir takım olumsuz haberleri bahane ediyorlar. E, yani burada tek bir kurum e, birkaç hissenin içinden geçti maalesef. E, işçi ile başlattılar bu süreci. İşçiyi tabana çektiler. İşçiyi tabana çekince diğer bankalar da taban oldu. E, ve dünkü eksiler maalesef bugüne de yansıdı. Bugün de devam ettiler. E, yani ahlatçı maalesef e, piyasayı yukarı çektiği gibi e, iki gündür de aşağı gelmesine sebep olan kurumların başında geliyor. E, bir tablo daha göstermek istiyorum. Ama o nerede? Diğer tarafta. Bir dakika. Şimdi arkadaşlar o tabloyu göstereceğim ama öncelikle e, bir Facebook'ta Trend Hisseler diye yine sayfam var. Oraya üye olmanızı tavsiye ederim. Oraya nasıl üye olacaksınız? Yani bu görseli iyi ezberleyin arkadaşlar. Facebook'a giriyorsunuz. Gruplar sekmesine. Gruplar sekmesinde Trend mercek var. Trend Hisseler diye yazıyorsunuz. Aratıyorsunuz. Trend Hisseler çıkıyor. Trend Hisseler çıktıktan sonra katıl diye bir buton var. Katıla basıyorsunuz. Katılıyorsunuz. Herhangi bir zorluğu yok. Herkese açık. Yani burada da bazı aldığım notlar var. Her gün dört beş paylaşım yapmaya çalışıyorum. Bazen tabii daha az olabiliyor. Özellikle kriz anlarında Daha ciddi, e, yani daha sık paylaşım yapmaya çalışıyorum ki arkadaşlar, gruba üye olan arkadaşlar daha sık bilgi alsın, panik yapmasınlar diye. Borsada panik her zaman kaybettirir. Bir de borsadaki zararlar sadece borsada kazanılır. E, bunları unutmayın arkadaşlar. Yani gün içinde paylaşımlarım vardı. Gesan'la ilgili evet az önce söylemeyi unuttum. E, yatırım finans bugün arkadaşlar sadece benim bu paylaşımı yaptığım saatte kadar beş yüz bin lot gibi bir miktar almıştı. Bu Gesan'ı ciddi anlamda yukarı çekti. E, yatırım finans ciddi bir mal topladı. Yani yarın içinde bunun devam edeceğini düşünüyorum. Günlük bir alım sadece olduğunu düşünmüyorum. Gesan'ın yarın bir yetmiş beşi zorlayabileceğini, belki yetmiş üçleri, yetmiş ikileri zorlayabileceğini düşünüyorum. Ee, diğer hisselerden bahsettik zaten. Evet, Ahlatçı'dan da bahsettik. Evet, enerjiler bugün iyiydi. Enerji hisselerinde özellikle bugün gayet olumlu bir tablo vardı. Evet, dün mesela, evet burada tabloyu görebilirsiniz. Dün e, A B D borsaları yüzde dört beş gibi düştü. Ciddi bir düşüş vardı. E, yani bu da az önce bahsettiğim Fed'in gelecek hafta politika faizini artıracak olması arkadaşlar. Yani bu kredili alım yapanlar da tabii ki çok ciddi paniğe sebep oldu. Onlar da ciddi satış yazınca o da dün özellikle e, düşüşü körükledi arkadaşlar. Evet, burada da bu kadar aldığım notlar. E, bunların ötesinde e, çok fazla hisseleri bir bir analiz etmek istemiyorum. Genel bir tabloya göz atmak istedim. Ee, özellikle e, umarım faydalı olmuştur. Yani bir de bu özellikle Facebook'taki Trend Hisseler sayfamdan bahsettim. Bu sayfada arkadaşlar şu anda yani yeni kurdum sayılır. iki üç hafta oldu. YouTube kanalımda da aslında eski kanalım ama borsa videolarını yayınlamam yine Ağustos ortasından itibaren bir ay oldu neredeyse. Ve iyi bir seviyeye geldi. Burada yüz elli sekiz üyemiz var. Ee, şeyde de YouTube'da da şu anda üç yüz kırk iki abone oldu. Ee, desteklerinizi bekliyorum. Hem sayfama katılmanızı hem de YouTube'da abone olmanızı bekliyorum. Bazı arkadaşlar videoları seyrediyor, abone olmuyorlar. Abone olun arkadaşlar. Gerekirse hatta bildirim açın. Elimden geldiğince birkaç günde bir paylaşım yapıp e, piyasa hakkında özellikle analizlerimi aktarmaya çalışacağım. İstediğiniz soruyu hem Facebook'taki sayfalarda yorumlar altına hem de ya da YouTube'da yorumlar altına sorabilirsiniz. İstediğiniz hisseyle ilgili. Onunla ilgili de eğer bildiğim bir hisse ise elimden geldiğince cevap vermeye çalışırım arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Yarın için olumlu bakıyorum bankalar hariç. Bankalar e, yarın yine bir miktar eksi gidebilir ya da yataya bağlayabilir ya da tepki alımı gelebilir. Belli değil şu an için. E, Cuma Öğleden sonra veya pazartesi aslında e, bankalarda e, bankalarda ana tepkinin geleceğini düşünüyorum. Diğer hisselerle ilgili <clears throat> genel tablo olumlu. Yani için artı olur ama cuma bir miktar diğer hisselerde düzeltme gelebilir. Bir süre endeks üç bin dört yüz üç bin altı yüz bandında takılacak gibi görünüyor. Daha altı veya daha üstü şimdilik zor. Zaten benim yıl sonu hedefim endeksle ilgili özellikle e, üç bin yedi yüzler civarıydı. üç bin altı yüz üç bin yedi yüzler civarıydı. Ve bununla ilgili e, şu anda aslında bu hedefleri gördük. Bu hedeflerden ama bir e, geri çekilme yaşadık, düzeltme yaşadık. E, bu hedefler geçilemez mi? Geçilebilir. Tarihi, yani üç, son üç yılın tarihi iki yüz dolar e, direnci var. Bu direnç kırılabilir arkadaşlar ama bu direnci kırmak için biraz daha vakte ihtiyaç var. En azından bir önümüzü görmemiz lazım. Bir üçüncü çeyrek bilançolarının çıkması lazım. E, bir, bir, bir buçuk ay gibi zamana ihtiyacı var. O zaman o direncin kırılacağını düşünüyorum. E, ve e, Aralık sonu itibariyle de seçim ekonomisi devreye gireceği için Aralık sonu itibariyle arkadaşlar yüzde otuz, yani Ocak sonuna da sarkabilir bu, yüzde otuz gibi ciddi bir düzeltme bekliyorum zirveden. E, o zamana kadar çok korkacak bir şey yok. E, o zamanki yorumları o zaman yaparız. Şimdiden sizi ürkütmek istemiyorum. E, şimdiden hoşça kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere.